TÜİK bugün açıklama yapıyor. Diyor ki DİSK biliyorsun mahkemeye kazandı, sepeti açıklamak zorunda, tamam mı? Dediler ki biz sepet uygulaması yapmıyoruz dedi.
Bak bir izleyicimiz konuyu atmış. Mahkeme kararına rağmen TÜİK enflasyon sepetindeki ürün fiyatlarını açıklamıyor. Gerekçesi milli güvenlik sorunu olurmuş. Dondurmanın boş kilo altı nokta a şey altı buçuk lira demiş.
Bak, milli güvenlik sorunu olur diyen kişiler bugün şunu bilmeli ki bu ülkenin kozmik odasına girildi. TÜİK'in Allah'ını seversen açıklayacağı verinin hangisi milli güvenlik sorunu? Hangisi milli güvenlik sorunu ya?
Yani neye açıklayacak?
Siz bu
Şey mi, yumurta mı milli güvenlik sorunu?
<laughs>
Ne?
yani o en fazla tavuğun poposunu ilgilendirir, tavuğun milli güvenliği. Ben, bana ne yani? Ama işte diyorum ya bak, bir ülkenin istatistik kurumu en önemli, en değerli konu şeydir, e, kurumudur. Ama gel gelelim ki bizde böyle bir şey yok. Bizimki şeyi belirliyor, e, enflasyonu belirliyor. Düşünebiliyor musun? O belirlenen enflasyonla beraber sen maaşını alıyorsun. Biz resmen TÜİK'e göre maaş alıp E N A'ya göre yaşıyoruz.
Tabii.
E N A'nın verdiği enflasyon.
Fakirle TÜİK'e göre fakirleştiriliyorsunuz yani.
Evet, sürekli fakirleş.
Çalışanlar, hani, şey, orta şey özellikle.
Evet, evet, evet. Ve bunun neticesinde de buna yeni Türkiye modeli diyorlar. Yok kardeş, almayayım ben yeni Türkiye modelini. Hiç beğenmedim, işte <laughs> sevmedim yeni Türkiye modelini. Ee, onun için de işte e, günümüze baktığın zaman diyorlar ki dolar işte bak bir de bazı insanlar var şunu söylüyor. Bak dolar çıkacak dedim, çıkmadı. Ya kardeşim sen zaten bugün e, yapacağını yapmışsın artık. Gözünü seveyim. Allah aşkına senin çocuğunu borçlandırıyorlar. Senin torununu borçlandırıyorlar. Senin gelecek nesillerinin gelirlerini temlik altına alıyorlar. Sen burada doların çıkmadığına mı seviniyorsun? Doların çıkmadığına mı mutlu oluyorsun? Allah'ını seversen ya. Böyle bir zihniyet olabilir mi? Dolar çıkmadı. Lan dolar çıksa ne olur, çıkmasa ne olur? Çıksa ne olur, çıkmasa ne olur? Bundan beş sene önce dolar yedi liraydı. iki bin on yedi senesinde. Hatta başlangıcında dört liraydı.
Evet.
Şimdi doların çıkmadığını mı iddia ediyorsun?
Ne iki bin on yedi ya? iki bin, eee, yirmilerde tekrar oralara indirmişlerdi bir ara.
iki bin on yedi senesinde e, gene bu carry trade ile ilgili bir şeyler geldiğinde paralar dolar dört lirada, hatta e, Rahip Brunson krizi, papaz krizi yaşandığında dolar dört liradan yedi buçuk liraya çıktı bir anda ambargolarla beraber. Ondan sonra Merkez Bankamız, Merkez Bankası faizimizi, Merkez Bankası faizimizi on ikiden yirmi dörde çıkardı. E, o zaman dolar beş yirmi beşe geriledi. Ama o zaman sevgili Bahar, bizim Merkez Bankamız kendi paramızla artı kırk milyar dolar rezervdeydik. Bak artı kırk milyar dolar. Şimdi diyorlar ya Merkez Bankası rezervlerimizi sıfır noktasına getirdik. Ya hani diyorduk ki eskiden net rezervler için swap hariç. Swap'la carry trade paralarını çıkar bakalım ne kalıyor geri görelim. Eksi yetmiş beş mi açtı?
A, işte o da burada.
İşte o hani dip nokta var ya, oraya geri dönecek. Carry trade'ler bittiğinde.
Ama uzun vadeli uzun vadeli buldu mu ki? Bu bulmazsa uzun vadeli para dönecek, doğru.
Evet, uzun vadeli bu, bu, ya sevgili Bahar, böyle bir şey bulma şansı imkan ihtimal dahilinde değil.
Neden?
Değil. E değil çünkü bu ülkede şu anda bak şimdi şöyle bir şey var. Yabancı yatırımcı geldiği zaman bir takım garantiler ister, bir, ta- bir takım e, istikrar ister. Adaletle ilgili şimdi şunu düşünüyorum. Sen yabancı bir yatırımcısın, Türkiye'ye geleceksin. Hiç şunu düşünmez misin? Ya ben yarın öbür gün A K P ile ters düşersem benim hakkım hangi mahkemelerde savunacak? Bunu düşünmez misin?
Düşünürüm.
E artı başka bir şey daha söyleyeyim. Bir ülkenin en önemli değeri nedir? Yapı taşı nedir? Anayasadır. Doğru mu? Anayasasıdır. Şimdi sen kalkıyorsun anayasayı değiştirmeye çalışıyorsun. E adam demeyecek mi? Ya kardeş anayasa değişince belki bambaşka bir rejim gelecek. Yani niye ben kalkayım da şu anda paramı getireyim demez mi? Der. Niye getirsin parasını? Ya senin şu anda ülkendeki mevcut yatırımcılar zaten yurt dışına gidiyor. Mısır'a gidiyor, Portekiz'e gidiyor, Çin'e gidiyor. Yani hani onlar bile yatırımını yurt dışına taşırken adamları sen nasıl getireceksin Türkiye'ye? Yabancıları. Adam demeyecek mi kardeşim sen önce ülkendeki yabancılara sahip çık, şey yerlere sahip çık demeyecek mi? Mehmet Şimşek ne dedi? Gitti şikayet eder gibi.
Ömer Bey demiş ki damat ne yapıyor? Hiç haber alıyor musunuz Onur Bey? Dolar deyince istemsiz aklıma geliyor artık demiş.
Ne olsun vallahi işte. Hani diyordu ya dolar altı olacak ya, yedi olacak ya, sekiz olacak ya diyordu ya böyle işte. <laughs> Dolar oldu.
Hayır, şubat ocaktan daha iyi.
O, otuz iki oldu yani.
Mart şubattan daha iyi, nisan mart'tan daha iyi falan öyle bir şey diyordu.
Ya işte diyorum ya, yani aile gibi yönettiler. Aile şirketi gibi devlet yönetirsen böyle olur. Ee, işte bakıyorum şöyle, hani bu ülkede her şey olabiliyorsun ama rezil olmuyorsun sadece. Ya depremde gördük, sen hepimizden daha yakından gittin, gördün, inceledin. Ya Kızılay'ın kan sattığı bir, e, şey kan diyorum, çadır sattığı bir şey olabilir mi? Ee, kan satmış, Kızılay'dan kan almış bir insan olarak paramla, onun için söylüyorum. Rahmetli babam tedavi görürken ben Kızılay'dan parayla kan aldım. Bulamadığım için. Yani bunu e, belgeli olarak söylüyorum yani. Hani bilen bir insan olarak söylüyorum. E, onun için de şu anda Türkiye'deki e, düşünebiliyor musun? Anayasayı değiş... Ya kardeşim bizim derdimiz anayasa mı ya? Bizim derdimiz e, emeklilerin asgari ücretin yarısı kadar maaş alması. Bizim derdimiz hala açlık sınırının altında bir asgari ücret. Bizim sınırımız ülkenin nüfusunun yüzde yetmişinin asgari ücret alması. Bizim sorunumuz hala senin kalkıp iktidar partisi olarak ilköğretim öğrencilerine bir öğün bile sıcak yemek veremiyor olman.
Bizim sorunumuz hala FETÖ dediğiniz yapılanmanın altını arkasını kesemiyor olmanız. Hala düşünebiliyor musun? Bugün şöyle bir bakalım. E, siyasi diyorum ya, siyasete girmek istemesem de artık siyaset o kadar ekonominin içine girdi ki mecbur bir şekilde sen de dokunduruyorsun yani sürçülisan edebiliyorsak, ediyorsak da affola. E, ve hakikaten bunların hepsi şunu gösterecek ki Türkiye'nin gidişatı gidişat değil. Ve bu carry trade paraları gittiğinde bak neyi bunlar alıyorlar biliyor musun sevgili Bahar? Eczaneye gittiğin zaman o raflar boş kalmasın diye o carry trade paraları şu anda Türkiye'de. Ve Eylül ayı geldiği zaman doğalgaz alabilsinler. O arabalar dönmesi, tekerleğin dönmesi için petrol ithal edebilesin, akaryakıt ithal edebil, edebil diye bu şeyleri, e, carry trade paralarını, tefeci paralarını bu ülkeye dolduruyorlar. Ve bu ülkedeki insanların alın terini o carry trade parası olarak Türkiye'ye gelen vurkaç fonlarına faiz olarak da peşkeş çekiyorlar. Buna da söylenecek tek şey yazık yani.
Şimdi çok önemli birkaç soru var. Arkadaşlar bu arada yayını lütfen beğenelim. Çünkü be-, emeklerimiz açısından beğenmeniz önemli. Buradan hatırlatmak istiyorum. Çünkü izlenen kişi kadar beğeni henüz yok. Şimdi şunu soracağım. C-, e, Engin Bey demiş ki Ciro'dan vergi alacaklar. Dünyada eşi benzeri yok. Bu, e, bunu uyduran adam ekonomi okumamıştır. Şimşek yapmış olamaz. Kalifiye vasıflı bürokrasimiz uyduruyor demiş. Böyle bir şey var mı hakikaten ya? Olacak mı daha doğrusu?
Ya böyle bir şey, böyle bir şey olamaz ya. Yani ciro kirası, A V M mi yönetiyorsunuz kardeşim siz? Ciro'dan pay alacağım. Yani olur mu? Böyle bir şey olamaz yani. Ha bunu da zaten sorun ne biliyor musun? Cevdet Yılmaz çıkıyor, bir şey atıyor ortaya ve insanlar bunu şekillendiriyorlar. Ya ekonomi denilen şey bu değil. Ekonomi zaten sadece finansal parametrelerden oluşmuyor. Ekonomi insan bir şey davranış bilimidir. E, sözel yönlendirmedir ekonomi. Yani düşünebiliyor musun? Koskoca Cumhurbaşkanı yardımcısı bir laf atıyor ortaya. Diyor ki işte vergi şöyle olabilir. Herkes bunun arkasından bunu şekillendirip altın doldurmaya çalışıyor. Acaba şuradan mı vergi alacaklar? Acaba buradan mı vergi alacaklar? Dediler ki gayrimenkul satışında artık belediye rayiç bedeli alınmayacak. S P K belgeli değerleme şirketleri bu konuda rayiç bir rakam yazacak dediler. Vergi kaçırmasın diye. Ondan sonra dediler ki yok biz bundan vazgeçtik. Söylenti olarak kaldı. Ya devletin içinde fısıltı gazetesi olmaz. Tekrar söylüyorum, bir karar verir, arkasında durur. Ne karar verebiliyorlar ne verdikleri kararın arkasında durabiliyorlar.